Musa anlat bize.
Militan Z kuşağı aldı gazını, anasını satayım. Xanax kafalı onun bunun evladı. Daha fazla küfür etmek istemiyorum. Ettim zaten yeteri kadar. Anladığı dilden cevap verdim o
Kral bu arada Avusturya'da penthouse'da yaşıyor ha. Z kuşağı. O Almancı olduğu için Z kuşağı kanka. Almanya'da Z oluyor ya o. Almanca'da. Evet.
o nokta çocuğuna. Her neyse konumuz o değil. Şimdi,
Şimdi bu konuşmada şeyi çok fark edeceksiniz. İlginç bir Türkçe konuşuyor. Muhtemelen Avusturya'da doğma büyüme. Devamlı ne yapıyor? Almanca'da vardır bu. Das habe ich dir doch gesagt, ne? Ne? Was sagst du dagegen? Ne? Falan. Bu devamlı duyacaksınız bunu.
şimdi benim bir sorum var. Sürekli saçma sapan yazışmalar şeyle.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Gel Türkiye'de yaşa. Türkiye şöyle kötü, Türkiye böyle kötü, Türkiye battı. Ya. Şimdi benim çok basit bir sorum var. Türkiye bu kadar kötüyse, Z kuşağından herkese soruyorum. Böyle düşünen, böyle konuşan. Neden siktir olup gitmiyorsunuz? Neden? Hı?
Hı?
Ananızın amına... Neyse pardon.
Hey, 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 küfür olayı olmaz. Musa, küfür olayı olmaz.
Ananızın müsait yerine kadar e, yolunuz var. Hı? Sizi Türkiye'de, sizi Türkiye'de zorla mı tutuyorlar? Hiç sanmıyorum. Doğrusu kimsenin kimseyi herhangi bir yerde zorla tuttuğunu zannetmiyorum. Ben bunu,
Ben buna dava açabiliyorum. Evet açarsın. Yani ben Z kuşağıyım dersin. Bunu kanıtlarsın. Ee, bu adam Türkiye'de yaşayan e, Türk Z kuşağına küfrediyor dersin. Davayı patlatırsın. Tabii ki. Türkiye'ye ilk girdiğinde sınır kapısında, indiği ilk sınır kapısında kelepçeye vururlar. Aranıyorsunuz beyefendi derler. İfadesini alırlar.
bunu bir defa sizden birisine söylemiştim. Dedim bak dedim, madem Türkiye bu kadar kötü, neden defolup gitmiyorsun? Öyle değil mi? Yani şimdi ben desem ki Avusturya böyle kötü, şöyle kötü ya da e, Türkiye'de olsam desem ki Türkiye kötü, bir yerlere gitmenin yolunu ararım. Öyle değil mi? Ben bakıyorum bunlara. Ya Türkiye şöyle kötü, Türkiye battı, Türkiye şu, Türkiye bu. Herif hala orada. Bana diyor ki, e diye bizi alacak yer bulamayız ki nereye gideceğiz? E tamam, gayet normal bir şey. Neden bulamıyorsun peki? Hı? Neden bulamıyorsun? Çünkü çöpsün.
Yücel anlatacak. Ehrenmann.
E H R E N M A N N. Jaho.
Anlatacak Yücel. Hör mal zu.
İşe yaramazsın. Anlıyor musun? He. Bizim Z kuşağımız ne yazık ki bitik bir kuşak. İçinde belki yüzde yirmi işe yarar adam var. Fiziksel olarak zayıf, mental olarak zayıf. Ne? Ondan sonra eğitim, meslek desen sıfıra sıfır elde var sıfır.
Ne?
Kalifikasyonlar rezalet.
Rezalet. Yani kolay kolay ben sanmıyorum ki istisna bir üniversite dahil, mesela örnek ODTÜ. Onun dışında herhangi Türkiye'den aldığı bir üniversite eğitimiyle ya da teknik eğitimle falan gelsin de Avrupa'da bir bok yesin.
Evet arkadaşlar, Türkiye'de iyi bir üniversitenin olmamasının sorumluluğu kimde? Z kuşağında. Adamdaki mantık bu. Türkiye'de iyi bir üniversite yok. Bunun sorumlusu kimler? Z kuşağı. Nasıl? <laughs>
Hı? Durum bundan ibaret. Ha tabii burada tekrar bir şey yapar, o ayrı. Hı? Onun dışında. Şimdi sürekli olarak sürekli olarak durmadan bir kötüleme, bir militanlık, bir isyan, bir şerefsizlik içindesiniz. Hı? Öyle mi? Peki bu,
Az önce kendisi ülkenin bütün üniversitelerini kötüledi bu arada ha. Yani işine gelince kötüleyebilirsin, işine gelmeyince ayıptır. Ülkenizi kötülemeyin. Anladın mı? O kötüleyebilir. Neden? O vatanperver, pardon, vatansever bir Türk. Avusturya'da yaşıyor olabilir arkadaşlar. O kötüleyebilir. Sen burada yaşayan, buranın üniversitelerine giden bir Türk olarak sen kötüleyemezsin. Militan Z kuşağı.
bu bunun size bir şey getireceğini
Rusya, çık oradan. Alfred'in yeri orası. Çık. Mira niye geldi Alfred'in yerine? Çık kızım.
mi sanıyorsunuz? Hı? Ben size şöyle söyleyeyim. Bakın, kendi kendinizin sonunu hazırlıyorsunuz. Kendi kendinizin sonunu hazırlıyorsunuz. Eğer ki her şey bu kadar kötüyse, anladın mı? Gidin kendinize gidecek bir yer bulun. Bu bu kadar zor olmamalı. Ama dediğim gibi sizi kim ne yapsın? Sizi kim ne yapsın? Heh. Varsa söyleyecek bir şeyiniz, mantıklı bir şeyiniz yazın aşağı. Yazın. Yazın konuşalım. Belki ben, bana sormak istediğiniz saçma sapan sorularınız vardır. Hı? Edepsizce, ahlaksızca. Yazın aşağı militanlar. Bekliyorum.
Şimdi e, bu adama söylenecek çok şey var tabii ki. Yani her şeyden önce şunu söylemek lazım. Abi link, abi link. Yazın yani mantıklı şeyleri tabii ki yazın. Kimse gidip de adama küfür etmesin. Kimse gidip de adamı e, haraslamasın. Ben kimsenin haraslanmayı hak ettiğine e, inanmıyorum ama tabii söylenecek çok şey var. Her şeyden önce zaten kendisi diyor. Yani ülkede düzgün üniversite yok. E, Türkiye'deki gençlerin uluslararası bir karşılaştırmada kualifikasyon olarak diğer gençlere yakalaması çok zor. Bu bir. İkincisi, siz tercih edilmiyorsunuz arkadaşlar. Ben uluslararası bir şirkette çalıştım. Avrupa Birliği sınırları içinde daha önce. Eğer Türkiye ile ilgili bir iş yapmayacaksanız çok da tercih edilmiyorsunuz. Neden? Çünkü e, sizi işe almak isteyen bir insan uzaktan anlaşıp sizi işe alsa bile Çok fazla fasaryanın içinde kaybolacak. Çok fazla işin içinde kaybolacak. İşte size e, çalışma izni çıkartması gerekiyor. Sizi davet etmesi gerekiyor. Bu tip şeylerle uğraşıyor. Ne yapar adam? Gider Polonya'dan alır ucuz iş gücünü. Türkiye'den almak zorunda değil sonuçta. Ha, Türkiye ile iş yapan bir şirketse o zaman el mahkum Türk alıyor işe. Alıyor. Ama ve lakin e, diğer konularda şansınız çok düşük arkadaşlar. Özellikle benim çalıştığım şirkette şöyle bir kural vardı. Türkiye ile alakalı bir işte bile Türk işe alınacaksa şöyle diyorlardı. Bizi bir çıkış pasaportu olarak gören Türkse almayın. Yani adamlar o kadar alışmışlar yani. Diyorlar ki hani ülkeden çıkış pasaportu olarak görüyorlarsa bizi Türkler, yani o başvuru yapanlar, almayın. Daha çok işle ilgilenenleri alın. Ne? Çözmüşler aga, sıçtık.
Abi selam, Nevşin Mengü ile olan yayını yeni izledim, oradaki girdisi çıktısı sözünü kullanman sarkastik miydi yoksa genel akış ile mi söyledin?
<laughs> A S.
Ben izlerken biraz güldüm de o ana.
Yok, genel akış ya. Hayır, genel akışla alakalıydı. Eyvallah Burak. Ee, bu bilgiyi de bu arada kullanın. Bunu bütün şirketler kullanıyordur. Özellikle e, Hintlilere falan da kullanıyorlar. Aynı klasmandayız biz de bu arada. Kusura bakmasın kimse. E, Hintlilere de mesela hani Hintli birisi böyle çok fazla denerse, hani try hard moda geçerse e, onlarda da aynı şeyi uyguluyorlar. Mesela bir münhal bir iş yeri var. E, bir iş pozisyonu var. Onunla ilgili bir münhal açıyorlar. Adam Türkiye'den başvuruyor. Oradaki görüntülü ve sesli e, şeyde, interview'da eğer şey yaparsanız evet evet çok mutluyum, işte Almanya'ya gideceğim için çok mutluyum falan yaptığınız zaman diyorlar ki ha, bu aslında iş için gelmiyor. Aslında yeni bir hayat için geliyor ama işle alakanızı daha çok gösterirseniz tercih edilme şansınız olur. Ee, bunları da hani ekleyeyim dedim. <laughs> Kafeste bir şey. Yani bu beyefendinin hiçbir fikri yok bu arada Türkiye ile ve Türkiye şartları ile ilgili. Ee, ülkede alınabilecek eğitim kendisinin dediği gibi belli. Ee, kalifikasyon olarak hani buradaki gençlerin yapabileceği çok bir şey yok. Ülkenin şartlarında iki tane üniversite bitirip üstüne iki tane master yapıp da bugün sokakta işsiz olan çok fazla insan var sonuçta. Kendisi ne iş yapıyor bilmiyorum. Ama şuna eminim. Ee, Avusturya gibi bir yerde asgari ücretle çalışmanız için, ben Almanya'da biliyorsunuz sekiz dokuz yıl yaşadım. Daha fazla lan. Daha mı fazla? Yok, dokuz yıl yaşadım. Mesela sen Avusturya'da asgari fitness eğitmeni mi? Eyvallah. Sen Almanya'da asgari ücretle çalışmak için şunu yapman lazım abi. Önünde bir tane bant akıyor. Bir üretim bantı diyelim. Şu.
Bu. Ya da şöyle bir şey mesela. Bant akıyor abi, şu bak. Geliyor mesela bu banttan. Hı. Hı. Bunu yaparsan asgari ücret alırsın. Bu işi aşağılamak için söylemiyorum ama asgari ücret almak için bunu yapman lazım. Bu ülkede en son yapılan, en son verilen veriye göre, TÜİK'in son verdiği veriye göre, o da iki bin on dokuz sanırım, iki bin on dokuzdan beri bu konuyla ilgili bir veri yok. on çalışandan dördü asgari <laughs> ücretle çalışıyor arkadaşlar. on çalışanın dördü asgari ücretle çalışıyor bizim ülkede. En az o bu arada, en az. Bir de kayıt dışı çalışıp asgari ücret almayanlar bile var. Yani Almanya'da şunu yapsan asgari ücret alıyorsun zaten. Tamam. Yani e, kendisi kim bilir kaç para çalışıyor. Kaç paraya çalışıyor. Penthouse'undan size buradan şov çekiyor. E, kimse bana Avrupa'yı anlatmasın. Ben Avrupa'nın burada kitabını yazarım size, rahat olun. Yurt dışına gitmeyi yazılımcı ve yazılımcı değil diye e, ayırmak gerekiyor. Doğru. Eğer akademisyenleri konuşmuyorsak çok doğru. beş yıldır Almanya'dayım, Boğaziçi mezunuyum ve söylediğim şeylerin çoğu benim ve arkadaşlarım için geçersiz. Doğru. Diğer meslekler için tabii.